Deniz dur.
İyi misin?
Şükür.
Mirat nerede?
Yukarıda. Diyar.
Şşş, sen madem bana ağzını öyle alıştır. Ben bir Mirat'a bakıp geliyorum yukarı.
Mirat? Ya Deniz ablalar gördüm de gelirken bir gariptiler.
Biraz gelir misin?
Ana cam kırılmış.
Az önce burada bir silah patladı.
Ne? Ne silah?
Ben de sana soracaktım. Ozan bizim odadan aldığını söylediği silahla oynarken silah ateş almış. Diyar, benim silahım yok. Bu evde asla bir silah olmadı. O halde
Ben bilmiyorum, ben de şaşırdım.
o silahla bir ilgin yok yani.
Yok Mirat, nereden olsun?
Evinden kaçarken belki yanına almışsındır. Ne bileyim. Babanın filandır diye aklıma geldi.
Yok, yok öyle bir şey vallahi.
İyi de nereden geldi o silah?
Ben nereden bileyim Mirat? Aa, Deniz ablalar o yüzden mi gidiyorlardı? Korktukları için mi?
Hepsi üst üste geldi. Şeyi de öğrenmişler.
Neyi?
Ben 15 yıl önce içeri girdim Diyar.
Nereye?
5 yıl hapis yattım.
Sebep?
Adam öldürmeye teşebbüs.
Gerçek. Sen.
Nasıl, nereden bilmiyorum ama Denizler bunu öğrenmiş. Üzerine de şu silah işi olunca evden ayrıldılar.
Nasıl? Temelli mi gittiler?
Evet.
Bavulları yoktu.
Belki sonradan alırlar. Diyar. Bak son kez soruyorum. O silahla bir alakan var mı?
Yok dedim ya, nereden olsun? Ben de şaştım kaldım işte.
Evvel de şimdi anlıyorum ben. Dün Deniz abla ondan sorduydu. Mirat'ın şiddete eğilimi var mı diye sorduydu da. Ben de yok öyle bir şey dediydim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.